Ticaret Odası'nı bu hafta bir kez daha konuşalım. Çünkü Sayın Yusuf Ziya Kurt efendim aday olduğunu zaten biz daha önce söylemiştik, açıklamıştık ve kendisiyle de geçen gün bir iş yerinde denk geldik. Orada da zaten kendisine söyledim. Dedi ki geri çekilmek yok. Adayız, tam gaz dedi, ileri diye şeklinde. Çünkü her sefer hani siz de söylediniz. Aday mı değil mi, başkanlık için yarışacak mı falan, bunlar Sayın Yusuf Ziya Kurt geçmişte ismi çok ön plana çıkmıştı ama bu sefer kesin net bir şekilde kararlı olduğunu ben yani kulaklarımla duydum.
Hmm.
Bana direkt söyledi. Zaten telefonda da size de söylemişti. Yine biz de telefonda görüşmüştüm. Geçen de yüzle bir görüştük. Mevcut başkan kim? Sayın Zeki Özdemir. Geçmiş dönem başkan kim? Mustafa Eken. Şimdi aday olacak yeni bir isim Yusuf Ziya Kurt. Üçü de böyle fil dişi gibi mi diyelim, böyle hepsi kendi dalında. Önemli isim bunlar yani Sivas'ta.
Yani şu anki duruma göre 3 kişi var.
Evet.
Dur bakalım ne olacak? Belki başkaları da çıkar.
Belki dördüncü isim Sayın Haydar Aydın. Onun ismi geçiyordu aslında ama Haydar Bey bu konuya nasıl yaklaşıyor onu bilemiyorum. Yani kendisiyle hiçbir görüşmemiz veya bir iletişim halinde bir durumumuz söz konusu olmadı. Hani onunla ilgili de sadece böyle sahada Haydar Aydın'ın da olma ihtimalinin gündemde olduğu işin gerçeği konuşuluyordu. Ama biz şu an için Mustafa Eken zaten seçimde hani Zeki Bey'e koltuğu devrettiği günden itibaren hep aday olduğunu zaten o her yerde alenen çalışmalarıyla doğal aday.
Doğal aday gibi.
Yani o çünkü gerçekten demek ki koltukta bir şey var. İnsan bir kere oturdu mu vazgeçemiyor. Böyle bir durum oluyor.
Öyle öyle.
Zeki Bey de hani yeniden aday işte ben bir kez olayım veya da aday işte durumu nasıl olur derken bu da şu anda yeni bir önümüzdeki Kasım ayında bu ticaret odası seçimi, onu da söyleyelim. Ama Zeki Bey'in de artık adaylık konusunun sahada böyle net olduğu konuşuluyor. O da hani bir dönem yapacağım veya bir dönem olacaktı gibi bir böyle ilk hani kazandığı dönemlerde konuşulmuştu. Hani kapı arkalarında
Şimdi Hakan Bey, Zeki Bey mevcut başkan.
mevcut başkan. Şu anda koltukta.
Mustafa Eken bir önceki başkan.
Bir önceki başkan.
Demek ki Sivas'ın esnaf demeyen de tüccar ve sanayicisi Mustafa Bey'in çalışmalarından oldukça memnun olsaydı bir daha seçerdi.
Hı hı. Hı.
Değil mi?
Çok kritik bir seçim oldu ama.
Oldu yani, o da seçimler hep öyledir ya.
Ha.
Cüzi tabii öyle.
3 ay 5 ay evet.
Yani ezici bir çoğunluk veya bir belirgin bir çoğunlukla gelemiyor şeyler.
Hı hı. Gelemiyor. Evet.
Öyle olmadığı ortaya çıktı. Yani karşı tarafta Zeki Bey'in, Osman Yıldırım, hatta Yusuf Ziya Bey'in de birlikte olduğu bir grup
Ekibi diyelim. Tabii hepsi şu anda onlar beraberler. Hı hı.
seçimi kazandı ve Zeki Bey Ticaret Odası Başkanı oldu, Yönetim Kurulu Başkanı.
Mevcut başkan.
Osman Yıldırım Meclis Başkanı oldu. O da bir önceki, daha önceki yılların uzun süre Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmış birisi.
Hı hı. Başkanlığını yaptı. Evet.
Şimdi sizin söylediğiniz gibi Yusuf Ziya Bey uzun zamandır işte böyle başkanlığa niyetlenip de çeşitli sebeplerle öteleyen bir arkadaşımızdı.
Hı hı. Öteliyordu. Ama bir de yaş da geçiyor aslında, biliyor musunuz? Yani verimli çağ denilen bir şey var.
Ya çok öyle şey değil yani, öyle yaşlı söylenecek.
Ama seçim 2026'da olsa bir 4 yıl sonrasına saysak.
Ya adam 70 yaşında parti başkanlığı ülkeyi yönetiyor kardeş, etme tutma ya.
<laughs> Peki tamam peki.
70 yaşında ya.
<laughs> Ay, en azından biz daha böyle verimli.
Ya daha ticaret odasından bahsediyoruz yani.
Peki. Peki peki <laughs> tamam.
Şimdi
Burada en genci Mustafa Eken mi oluyor acaba? Yaşlarını tam bilmiyorum ama.
tabii Zeki Bey benimle yaşıt benim bildiğim kadarıyla.
Ha? Yusuf Bey de biraz yaş.
O da vardır yani biz emsal.
Ha? Evet.
Ya şimdi şöyle gruplar geçtiğimiz seçimi esas alarak düşünürsek hani böyle iki büyük grup karşılaşmaya haline geliyor karşı karşıya.
Hı hı.
Evvelki seçimi düşündüğün zaman Yusuf Ziya Bey, Zeki Bey'le birlikte hareket eden gruptaydı.
Aynen. Evet doğru.
Doğal olarak çalışmaların büyük bir kısmı Zeki Bey'in birlikte oldukları ekibin içinden birileriyle olacak.
Evet. Yani Yusuf Bey oradan kendisine bir grup çekecek yani.
Birileri tabii.
Evet.
Bir kısımda Mustafa Bey'in oradan çekecek.
Mustafa Bey'den oradan alacak.
Şimdi asıl bölünme nerede olabilir? Zeki Bey'le seçildiği bölüm gruptan olabilir.
Olabilir. Evet.
O gözüküyor.
Hı hı.
Fakat bunları konuşmak için daha çok erken.
Erken. Biz sadece hatırlatıyoruz.
Biz zamanı geldiği zaman objektif olarak Zeki Bey ne dediydi, ne vaat ettiydi, ne yaptı?
Hı hı. Ne yaptı? Doğru.
Şurada şunu demesini beklerdik, niye demedi?
Demedi. Evet.
Veya burada şu kadar hamle, güzel bir hamle yaptı.
Hamleyi yapması lazım. Hı hı.
Şurada şu aktif çalışmayı yaptı. Neticede ticaret odası, sanayi odası başkanları da yani böyle bir siyasi makam, iktidar sahibi gibi sonsuz güçleri falan yok.
Yok tabii.
Ne için önemli ticaret ve sanayi odası? Sivas'ın en geniş ve en güçlü sivil toplum örgütü olduğu için niye bütün parti liderleri gelip orada ziyaret ediyorlar?
Temsil hakkı. Evet.
Niye herkes oraya gidiyor?
Hı hı hı.
Çünkü orası bir güç merkezi.
Bir temsil etme şeyi de fazla.
Tabii işte yani doğal olan bir şey, kendiliğinden olan bir şey.
Hı hı hı.
Biz her zaman diyoruz ki Sivas'ta sivil toplum örgütleri yeterince etkin değil.
Hı hı.
Bunun en başında en etkin olması gereken Ticaret ve Sanayi Odası.
Ticaret Odası, Sanayi Odası.
Ama onun da çok fazla etkin olmadığını ifade edersek herhalde yanlış söylemiş olmayız yani.
Evet, yani çeşitli.
Ama bunu biz yine dur bakalım yani bir sene var.
Ne olacak? Evet, daha iyi değil mi? Yarın ne olacak?
Dur bakalım ne olacak diyor yani.
<laughs> Dur bakalım ne olacak?
Bakıp görmek lazım.
<laughs> Peki. Efendim biz Yusuf Ziya Kurt'a bir kez daha başarılar dileyelim. Çünkü hani adaylığının net olduğunu söylemek için bu yorumları ve konuşmayı gerçekleştirdik. Bakalım dediğiniz gibi. Bu arada NACE kodları üzerinde de Zeki Bey ve yönetimi çalışıyor. Belki yeni yıla girdikleri zaman NACE kodları da tam anlamıyla böyle açıklanacak. Yani eskiden olduğu gibi hani bir kişi işte kırtasiyeden oradan buradan, yani herkes hangi işi yapıyorsa bu sefer biraz daha herhalde hakkaniyetli bir şekilde bir durum söz konusu olacak.
Ha. Ha. Yine mi değişecekmiş?
Yani herkes nereden girecekse onlar diyor tam net olarak, hatta 5 tane de ekstradan yeni bir komitede çıkabilir deniliyor. Aldığım duyumlarda öyle. Şu anda herhalde 25 komite mi var veya kaç komite var?
Herhalde o civarda.
O civarda 30-31 komite sayı yükselir. Sayı yükselirse burada adaylar da şanslı olur. Yeni yeni komiteler böyle ortaya çıkar.
Vallahi şimdi herkes büyük mücadele ediyor buralarda. Yani bu bir statüko kazanma yeri gibi çoğu insan için.
Bir heyecan yeri buralar aslında.
Ya ne yapıyorlar? İşte ne faydası oluyor?
Evet. <laughs>
Bilmiyorum ki ben, yani inan bazen düşünüyorum. Sadece orada işte falanca meclis üyesi statükosunu elde ediyorsun.
Geldi.
Bunların yurt dışı gezileri, yurt içi gezileri oluyor.
Cebinden harcıyor çoğu.
Ya harcasın ama o şey altında, grup altında gitmek kolay. Şimdi sen Hakan Bakar olarak vize alamazsın.
Ha, tamam. Evet.
Şimdi grup altında olduğu zaman adam seni bir konferansa davet ediyor.
<laughs> Doğru.
O var.
Rahat gidip gelebiliyorsun. Evet, tamam.
Bir sosyalleşme alanı.
Tamam.
Onun haricinde ne var?
Bir temsil etme, söz hakkı Sivas adına.
İşte onu da etsinler diyoruz zaten.
Heh.
O da yeterince yeterince duyulmuyor.
Evet. Onu duymuyoruz aslında. Duyulmuyor, evet.
Onun haricinde işte falanca gençlik kolları var, kadın kolları şeyi var, komisyonlar var.
Çeşitli organizasyonlar yapıyorlar.
Yani ben aslında
<laughs>
elle tutulur, gözle görülür bir şey var mı diye de merak ediyorum.
Merak ediyor değil mi?
Ha bilmiyor da olabiliriz.
Doğru.
Bunları aslında araştırıp da bu seçim atmosferine yakın zamanda daha verilerle konuşmakta fayda var.
Olur, konuşalım bunları. Ayakları yere basan, evet. Doğru. Yani çünkü Sivas'ın ekonomisine en güçlü fayda sağlayan bir kurum Sivas Ticaret ve Sanayi Odası. Çünkü organize sanayi bölgeleri bağlı, tüccarlar bağlı. Yani büyük rakamlarla oynayanların sayısı çok ama bir de küçük ölçekli kişiler de oraya üye yani. O da yıllardan beri öyle bir tartışma konusu olur.
Ya orada sayısal çoğunluk şimdi en büyük ciro hacmine sahip büyük esnaf tüccarlar var ama işte ne herkesin aklına ne geliyor?
Hı hı.
Organize sanayide fabrikası olanlar.
Evet. Hı hı hı.
Halbuki onlar sayısı az.
Sayısı az, evet. Onların sayısı az.
Yani sayısı çok olan aslında esnaflık yapılıp ticaret yapıp ticaret odasına kayıtlı olan esnaf olup tüccar görünen çok sayıda insan var.
Heh.
Sonucu onlar belirliyor.
Evet. 8000 8500 civarında herhalde toplam totalde üye var yanlış bilmiyorsam.
Yani en son tabii Bir ayıklama gerekiyor.
Hı.
6400 ya da 6500 o civardaydı.
Hı.
Artmış olabilir.
7000 desek düz hesap olabilir, evet. Bir de yıl sonunda kapananlar, açılanlar, bunların da verileri paylaşılır.
Tabii yani işte tüccar gözüküyor. Adam rahmetli olmuş, işini kapatmış vesaire.
Gözüküyor. Değil mi? Evet.
O tür insanlar da var yani.
Bakalım efendim ne olacak? Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Biz tüm aday olacak kişilere, tabii mevcut Sayın Zeki Bey'e de biz kolaylıklar diliyoruz. Yusuf Bey, işte Mustafa Bey, hepsi bu şehrin değerli isimleri, değerli iş insanları. Bakalım bunları konuşuyoruz, hatırlatalım. Önümüzdeki aylarda yine bunlara değiniriz efendim.